Sizinle gizli bir tekniğimi paylaşmak istiyorum. Umarım işinize yarar inşallah. Ben hanımla on dokuz yaşında tanıştım. yirmi yaşında evlendim. Şimdi on dokuz yaşındaki gencin kafasında akıl makıl bence hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bir insan planlasa, stratejik düşünse doğru eş seçemeyebilir yani. Yanlış olabilir. Hani çok aklım çalışıyor, çok kafam çalışıyor. Öyle olacak bir şey değil bu. Dolayısıyla hani Allah'ın izni inayetiyle şansıma, bahtıma karşıma iyi bir insan çıktı diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağım? Çocuklarım var dört tane. Onlar da ileride evlenecekler inşallah. Ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O hiç görmediğim eşlerine hatırladığım sürece onlara dua ediyorum arkadaşlar. Onların ahlakına, imanına, karakterine, başarısına, yani tanımadığım halde şimdiden onlara dua etmeye başladım. Hem benim hanımın annesi babası hem benim annem babam çok okumuş insanlar değil, çok da dindar insanlar değil. Fakat hanıma bakıyorum, tamam mı? Hani babası benim kayınbabam, peder mi diyeceğiz Türkçe. O kadar çok bilgili ve dindar bir insan olmamasına rağmen oradaki en büyük şey şu: adam helaliyle büyütmüş yani. Helal kazanmış, kimsenin hakkını yememiş, böyle şerefsizlik, ahlaksızlık yapmamış, karakterli bir adam. Dolayısıyla çok fazla eğitim olarak bir şey veremese de helal yedirerek büyütmüş çocuklarını. Benim mesela kayınbiraderlerim var, birbirinden altın gibi çocuklar yani. Çok seviyorum onları, kendi kardeşim gibi. Dolayısıyla hani benim çocuklarımın eşlerine şimdiden dua ediyorum ki anneleri babaları helal rızıkla büyütsün, karakterli büyütsünler. Her gün aklıma geldiği sürece dua ediyorum arkadaşlar.